Özgür Erdursun EYT'de nasıl emekli olunacağını açıkladı. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, EYT'nin kapsamı ve emekli olma koşullarına yönelik yeni bir açıklama yaptı. Erdursun, EYT çıktığında emeklilik gibi düşünmeyin, küçük bir devlet katkısı gibi olacak dedi. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un sosyal medya hesabı aracılığıyla paylaştığı açıklamalar şöyle. Emeklilikte yaşa takılanlar çıktığında emeklilik gibi düşünmeyin, küçük bir devlet katkısı gibi olacak. SSK 5000-5975 arası değişebilir. Son 2520 gün primlerinize bakın. SSK, Bağkur, emekli sandığı hangisi fazlaysa o statünün şartlarına göre emekli olacaksınız. 08.09.1999 tarihine kadar sigortalı olduysanız EYT'lisiniz. Yasa çıktığında SSK 5000 gün, Bağkur ve emekli sandığı ise kadınlarda 7200, erkeklerde 9000 gün olacak. 3500-4000 TL emekli aylığı alana, 5500 TL ile çalışmak zorunda kalan milyonlarca asgari ücretliye, 6000-7000 TL ortalama ücretle çalışıp ay sonunu getiremeyen milyonlara hala ülke ekonomisinin iyi olduğu algısını yapmaya çalışıyorlar ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.